Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Turan Selim Gülcan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta sizlere Bull'un gücünü göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bull'un ne kadar güçlü bir karakter olduğunu herkes bu videodan sonra öğrenecek. Bilenler vardır zaten. Tabi ben bu harita için konuşuyorum yani. Bence Bull bu haritanın en iyisi. Tabi karakteri nasıl oynadığınıza da bağlı. Arkadaşlar taktiğini veriyorum. Buraya geliyorsunuz. Hiçbir şey kırmıyorsunuz arkadaşlar. Kırmaya gelenlere ateş ediyorsunuz sadece bu şekilde. Bak mesela ateş etti. Dolacak enerjisi veya dolmayacak. Bizi hiç alakadar etmez. Öldü mesela bu. Tabi bizi çalıdan da uzaklaştırdı. Bu eksi bir şey. Ya bu adam beni harbiden sinir etti bu arada. Bunu öldüremezsek yani oha. Boşu boşuna var ya. Bunu da aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Aşağıya gidelim. Sol aşağıda gördüm. Şu Rico bir tık sıkıntı yaratıyor ya. Birini aldık bakalım. Hop, ötekini de aldık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.